Hepinize merhaba. Bugün bir kaz tüylü yastık yıkama yapacağım. Müsaadenizle hemen ben size böyle göstereyim. Böyle tüylü yastığımız var, onu yıkayacağım. Tanıtacağım. İki adet yastık var. Bir böyle, bir de böyle. Hemen parkımızı ayıralım. altmış derecede yıkayacağım. Bol suyu alsın diye. sekiz yok, bin amper yeter. Su ilave. Hemen Persil derin temizleme, kırılışmaya karşıtı. Dolu dolu bir ölçek. Yastığın üstüne. Bir de yarım katacağım. Birazcık da yere döktük. Olsun. Kireç önleyicimizi de kullanalım. Yarım ölçek, ondan da katacağım. Ve yıkama başlasın. Müsaadenizle suyunu alsın. İlk dönüşüne karşınızdayım. Yıkama anında bunun için hepsini dökeceğim. Hem de gözünüzün önünde dökeceğim. Çalkaladım az bir şey. Ve hepsini deviriyorum. Evet, ilk dönüşte karşınızdayım. Evet, ilk dönüş. Bismillah'la yıkamaya başlattım. O kaz tüyünü bir sefer elimle yıkamıştım. İkincisi, ikincisinde de ilk kez makinede yıkıyorum. Hayatımda ilk kez yıkıyorum yani makinede. Biraz suyunu kendi ayarına doğru bırakacağım. Evet, yumuşayıcısını da Vernel Max buz serinliğinden katacağım. Ona göre bütün yastıkları da yıkamaya başlayacağım. Belki yastıkların hepsini yıkayabilirim. Bir buçuk kapak eklemeyi düşünüyorum. Böyle bir, böyle de yarım. Tam burada. Tam mah çizgisine geliyor çünkü öyle yaptım mı. Şimdi su eklemesi yaparsam biraz zorlayacak beni. İçinde iki tane yastık, bir tane yastık kılıfı var. Bir tane de tüylü bir yastık var. Acaba sıkmalarda sıkıntı yapacak mı, yapmayacak mı? Hiç mi hiç fikrim yok. Bu arada bu ses de bulaşık makinemden geliyor. Su çektiği için.
<coughs> Pardon. Ver lan kapağı. Terbiyesiz. Teşekkürler çalıştığın için. Evet, ısıtmaya da geçmiş bulunmaktayız. Şimdi su, su miktarını ne kadar yapsak? Evet, ısıtmaya geçsin. Hemen buradayım. Evet. Mintax bulaşık deterjanından da bu kadar suyun içine ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Isıtmaya girdiğinde tekrardan dökeceğim içine. Bu arada bir sefer su aldı, bir daha da almadı. Onu da söyleyeyim. Şimdi görüşmek üzere. Evet, makinem ısıtmaya geçti. Video durdurduktan sonra bir tane daha su aldı. Tam buraya kadar. Suyu emdi yastıklar. Bir de tam ısıtmaya geçecek üzere. Suyu şşt yaptı, kapattı. Ondan sonra bir daha da almadı. Şimdi su miktarı tam bu civarlarda. Şimdi sabunlu suyumu da ekliyorum. İyi seyirler. Köpükler beni, beni benden aldı. Çok güzel görünüyor.
Şimdi böyle daha bir şey diyeceğim. Benim şu an bu makine bittiğinde koltuğumun üstündeki kanatların hepsini alıp hızlı bir programda yıkayacağım benim işinize. Çünkü o kadar kirli değiller. Orta derece kirli olduğu için bir saat yirmi bir dakika ideal. Tabii altmış derece vereceğim ama başka. Şimdi altmış dereceye dayanıklı. Benim evdeki her şey. Evdeki yüzde seksen her şeyim dayanıklı altmış dereceye. Evet, bir saat otuz üç. İlerlesin, tekrardan buralardayım. Tekrardan devam ediyorum. Köpük miktarı yine yok. Bayağı bir azaldı. Önemli değil. Yine köpük miktarı benim için ideal. Şu an içimizde ısı bir on beş on beş demiş pardon otuz otuz beş civarı sıcaklık var. Çok da güzel yakıyor. Soğutma suyunu aldın mı köpükler meydana çıkacaktır mutlaka. Foşur foşur.
Aslında az bir şey daha su eklesem çok mantıklı olur aslında. Acaba su ılık ısıtıp da içine ilave etsem mi acaba? Evet, müsaadenizle ben su ısıtıp hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Suyumu ılık olarak baloncuk oldu. Altını kapattım. Şimdi eklemesini yapacağım. İki tane yaptım. Biri böyle duman çıkıyor az bir şey. Şimdi ikincisini de ekleyeceğim. Şimdi ikincisine getiriyorum. Birazcık bol sulu yıkanmasını istiyorum. Of, yandı bana. Affedersiniz, biraz ses oldu. Bu da ikincisi. Ama hiç köpürmedi ya. Ama yapacak bir şey yok. Daha da eklemek istemiyorum. Evet. Su miktarını ayarladım. Bakalım suyumuz ısısı şu an altmış derece ulaştı <laughs> direkt. Bir de su kaynama üzereyken kapattım ya altını. O nedenle suyun ısısı ulaştı direkt. Ben çok güzel yıkanıyor lan. Aşık oldum yıkanışına. Suyum da bayağı kirliymiş ha. Onu öğrendim yani.
İyi, su, suyun sıcaklığıyla beraber biraz köpürüyor Allah'tan. Evet, su ısıtmayı kapattı şu an. İçeride sesler için kusuruma bakmayın. İçine eklediğim suyu sanki makine tahliye ediyor gibi. Bu niye? Evet, bir saat dokuz dakikamız kaldı. Evet, dokuz, dokuz olan soğutma suyuna yaklaşsın. Tekrardan buradayım. Evet, elli dört dakikamız kaldı. Şimdi daha iyi köpürdü. Şu an maksimum altmış dereceye ulaşmıştır. Ne altmış derecesi? İçinde yetmiş beş derece sıcaklık var. Bayağı sıcak. altmış dereceden daha fazla ısı var şimdi sanki. Güzel güzel. İki sayı sonra soğutma suyunu alacak. Şu an toplam on dört dakikalık videomuz oldu. Biraz sonra on beş olacak.
Şimdi ben de lavaboyu ilaçladım. Bu kaynar suyla yıkayacağım orayı. Evet, müsaadenizle soğutma suyunda buradayım. Evet, soğutma suyu. Evet, birazdan foşur foşur dangır dungur yıkanacak. İyi seyirler tekrardan. Evet. Suyun boşalsın, sıkmada görüşmek üzere. Benim prensesim makineyle uğraşıyor reis ya. Evet, ısı sıkma yapamadı. Suyun tam olmasın, hemen buradayım. Evet, ilk durulama anımız. Sıkma yapmaması çok kötü olmuş ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu tekrardan sıkma yapmamaz yaparsa makinesini çekip elimle sıktıracağım. Kusura bakmayın, biraz bölmek zorunda kaldım. İki sefer, üç sefer. Evet, suyunu boşalsın, sıkmada görüşmek üzere. İkinci sıkma yapamadım. Yine suyunu alıyor. Suyun tam olmasın, tekrardan buradayım. Evet, suyunu az miktarda aldı. Niye öyle bir şey yaptı? Aa, buraya kadar almadı bile. Hı? İlginç soru. Cidden niye böyle bir şey yaptı? Aa, değişik bir şey. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Sıkarsa o da. Allah'a şükür zar zor sıkmaya geçirttirdim makineyi. What? Aklım çıktı. Oğlum bir daha bu yastığı yıkamam. Kesin yıkamam. Uy, aklım yerinden kaçtı. Yemin ederim elim titredi. Evet, bakalım bir daha sıkma yaparsa sıkmayı iptal edeceğim. Evet, tekrardan sıkmaya girdi. Ben hazırlıkla bekliyorum yemin ediyorum.
İyi, güzeldi. Ay, yemin ediyorum var ya, aklım benden kaçtı. Uf. Ayağım ayağım titredi yemin ediyorum. Şu ana kadar ilk kez sıkıyor. Onu da ben zar zor sıktırdım. Niye sıktırdım? Makinenin fişini çektim. Elimle az bir şey şeyleri sıktım. Ondan sonra bu sıkmaya başladı. Demek ki o kas tüyünü bir daha yıkamayacakmışız. Bunu öğrendim. Uf. Şu an ayaklarım titriyor hala. Evet, son suyunu alsın. Karşınızdayım. Evet, tekrardan suyunu yarım aldı yine ya. Allah Allah, niye böyle yapıyor ya? O şey. Şu an bu yastığı sıktırma sıksam mı ya da böyle sizlere mi kurusa, ne yapsa ya? Bir de öyle olmasını istemiyorum. Vallahi çok korktum ya. Bir şey olacak makineye. Cidden götüm yemiyor artık. İkinci suyumuzu alıyoruz. Çok güzel. Belki bu, bu yastığı sıktırmayabilirim ya. İçinden alabilirim. Bakalım tekrar da aynısını yaparsa içinden çıkartabilirim. Ya da çıkartmam, belli olmaz benim işime. Ama bir dahakine hayatta yıkamayacağım, o kesin. Bu korku bana yeter. Evet, son sıkmada görüşmek üzere. Bu arada sekiz yüze düşürmeye karar verdim. bin devirden sekiz yüz devire düşürdüm. İçindeki o yastığı çıkaracağım. Tekrardan sıkmaya alacağım. Şimdilik beklemede kalın. Geldim. Bu arada ben niye makinenin içinde onu sıktıramadığımı şimdiden gitti kafama. Bunlardan yastık normalde büyüktü. Yani bir nasıl desem sana yer yastığı gibi. Size böyle göstereyim. Hemen geliyorum. Siz izlemeye devam edin.
Ha, böyle bir yastık gibi de. Büyüklüğü böyle. Sadece içinde böyle normal duruyor. Normal büyüklüğü böyle. O nedenle, kılıf nedenle sıkamamış. Zaten kılıfı da patlatmış zaten. Kılıf yırtılmış. Ben de tam tamına yırttım. Attım onu çöpe. O nedenle. Şimdi onu ben tekrardan bir video olarak alacağım. Bakalım sıkabilecek mi? Mutlaka sıkacak eminim. Şimdi normal onu dışarı astım. Duruyor öyle. Evet, şimdiden hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir daha videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yün yas şey, kas tüyü yastığımı son sıkma anını çekiyorum. Öteki yastıkların videosunu bitirdim. Hepsini bir arada yıkadım. Bunu ayrı sıktırmak istedim. Çünkü bunu sıktır, sıkamadı makine. Ayarlayamadı kendini. Çünkü çok büyük olduğu için makine kendini toparlayamadığı için bunu ayrı sıkmaya tercih ettim. Şey, normalde yüzü vardı. Yüzünü patlattı. Yırttı yani. Ben de bunu normal ayrı sıktırmaya karar verdim o yüzden. Şimdi bakalım nasıl rahat sıkacak. Zaten şu an sıkmaya başladı zaten. Kırmızı olduğu için fazla da belli olmuyor. Şimdiden bile makine sallıyor yani, öyle söyleyeyim. Ama ilk sıkışı beni aklımı çıkardı zaten. Yani onu fazla da çekmeyi düşünmüyorum zaten. Burada bunu birliğe yollayacağım zaten. Ötekini de akşama doğru yollarım. Bunu şimdiden başlatacağım zaten. Hep görürsünüz. Ya da o bir yastıkları yollarım. Ondan sonra onu yollarım. Bu arada kediyi sevdiğim için birazcık dövdüm onu. Şimdi topukladı. O nedenle ses çıkmış olabilir, kusura bakmayın. Yani ikisini birden başlatabilirim. Ya da bunu ilk yıkadığım yastıkları yollayıp ondan sonra peşinden bunu yollayabilirim. Belli olmaz yani. Yani tek performans, sıkma performansını görüyoruz yani, öyle söyleyeyim. Ne? Ne tarçınım? Kurban.
bin ampere çıksın. Tekrardan buradayım. Evet, tam tamına bin ampere doğru hızlanmaya başladı. Üstündeki şeyler oynuyor, şey oynuyor. Sandalyeler oynuyor. Bakın, sandalye bıraktığımı ses yapıyor. Bunu da kaldırayım buradan. Ses yapmaz. Şu an sekiz yüz devire yükseldi. Yavaş yavaş yükseliyor. Ama bunu yıkarsam böyle açık yıkayacağım. Bir daha onu kapalı yık-, yıkamaya çalışmayayım. Boşuna yastık kılıfım mahvoldu. Bir tane daha kılıf varmış, var onda. Şimdi normalde bundan kas tüyleri çıktığı için o nedenle böyle oldu. Evet, siz izlemeye devam edin. Evet. Tam bin amper. bin devir yani. Amper deyip deyip duruyorum. Tam üç dakikada zaten bin devire çıkıyor. En sonunda ya-, yastığım bittiğinde boyutu ne kadar olduğunu makine üstünde göstereceğim size. Çözdüm, çözme işlemini göstermeyeceğim, haberiniz olsun.
Her makine gibi çözme işlemi yapıyor ya. Bir sağa bir sola dönmeden. Açar sen de? Açsana. Evet, sıkma bitti. Şimdi makine bitsin. Ma- onu makinesini atayım. Tekrardan buradayım. Şimdi görüşmek üzere. Evet. Bu arada şey böyle söyleyeyim size. Bunu bu, bu videoyu şeyin arasına yapıştıracağım. Yüklediğim videonun arasına yapıştıracağım. Akşamleyin başlatacağım, pardon. Evet, makine üstüne koyayım, hemen geliyorum. Evet, boyutu böyle. Evet, hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.